Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sunar.
Zarafet sahibi, iyi bir insan, naif bir insan olmak için neler yapmalıyız? Bugün onu konuşacağız. Nasıl davranmalısınız zarafet sahibi bir insan olmak için? Nasıl davranmamalısınız ezik görünmemek için? Diğer insanlar tarafından saygı görmek istiyorsak sınırlarımızı belli etmemiz gerekiyor. Zarafet içerisinde özgüveni barındırdığı zaman bir eziklik değildir. Bakın bunu unutmayın. Uslubunca hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Zarafet sahibi bir insan eleştiriyi de, tebriği de, güzel sözü de alır ve kabul eder. Tavsiyesini istemediğiniz hiç kimsenin eleştirisini de kabul etmeyin. Bu kadar net bir olaydır bu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok ilginizi çekecek bir konuyu konuşacağız. Bu konu nedir? Zarafet sahibi insanlar genelde toplum tarafından ezik olarak algılanabiliyorlar. Naif olan insanlar genelde ensesine vur, ekmeğini al gibi görülen insanlar olabiliyorlar. Lakin bunun arasında ince bir çizgi var. Neler yapmalıyız? Zarafet sahibi, iyi bir insan, naif bir insan olmak için neler yapmalıyız? Peki tam tersi olmamak için neler yapmamalıyız? Bugün onu konuşacağız. Öncelikle diğer insanlar tarafından saygı görmek istiyorsak sınırlarımızı belli etmemiz gerekiyor. Yani prensiplerinizin belli olması gerekiyor ve bu prensipler kişiye göre değişiklik göstermemeli. Bu niçin önemli? Kişiye göre değişiklik gösteren prensipler prensip değildir. Dolayısıyla sizin hayırlarınız netse, sınırlarınız netse ve bunu uslubunca doğru ifade edebiliyorsanız hayırlarınızı ve sınırlarınızı böyle görünmeyeceksinizdir. Zarafet sahibi naif bir insan olarak görülüp hani biraz önce açılışta da dediğimiz gibi ensesine vur, ekmeğini al tadında ezik bugünün tabiriyle gözükmeyeceksinizdir. Bu anlamda sınırlarımızı koymak, kişi değişmeksizin birinci adımdır. Hepimizin derdidir. İyi insan olmak, zarafet sahibi olmak, naif bir kişiliğe bürünmek. Herkes bunu ister ama aynı zamanda veryansın ederiz. Deriz ki biz böyle olmaya çalışıyoruz ama karşımızdaki hep hakkımızı yiyor.
Hep bize ezik muamelesi yapıyor. İşte tam olarak bugün bunu konuşacağız. Aradaki sınır nedir? Aradaki fark nedir? Nasıl davranmalısınız zarafet sahibi bir insan olmak için? Nasıl davranmamalısınız ezik görünmemek için? Aslında bugün tam olarak bunu işleyeceğiz. Ben karşıdakine istediğimi yaptırabilirim görüntüsü vermemeniz gerekiyor. Kararlarınız net olmalı bu anlamda. Unutmayın lütfen, size nasıl davranılması gerektiğini sizin tavrınız belirler. Zarafetli bir duruş, naif bir duruş aslında bana nasıl davranman gerekiyorunun izlenimini verir. Bana bu şekilde davranmalısını ona söylemelisiniz duruşunuzla, halinizle, tavrınızla. Zarafet içerisinde özgüveni barındırdığı zaman bir eziklik değildir. Bakın bunu unutmayın. Zarafet içerisinde bir özgüveni barındırmıyorsa evet bu eziklik olarak algılanacaktır. Örneğin gerektiği yerde hakkınızı doğru üslupla savunamıyorsanız bu sizi zarafet sahibi bir insan yerine ezik bir kişi, kişiliği oluşmamış bir kişi olarak gösterebilir. Dolayısıyla gerektiği yerde hakkınızı doğru üslupla savunmayı unutmayın lütfen. Genelde biz tavır yapmayı tercih ediyoruz. İletişime geçmek yerine insanlar beni anlasın, ben onları anlıyorum ama diyoruz. Lakin insanlar bu kadar öngörülü olmayabiliyorlar. Dolayısıyla neyse derdiniz tam olarak doğru kelimelerle ifade etmeyi seçin lütfen. Her dert, her sıkıntı, her çatışmazlık doğru üslupla, doğru iletişimle çözülebilir. Dolayısıyla haksızlığa uğradığınız yerde hakkınızı gözetmeyi unutmamalısınız. Zarafet sahibi insanlar, naif insanlar, aslında kişiliği oluşmuş, kendini tanımış olan insanlar hayatları hakkında çokça açıklama yapmazlar. Giz onların temelidir aslına bakarsanız. Giz bakın çok önemli, buradaki şifredir. Sormadan anlatmazlar, özel hayatlarını anlatmamayı tercih ederler. Bu yolu tercih etmenizi tavsiye ederim. Bir ortama girdiğiniz vakit özel hayatınızla ilgili size sorulmadıkça anlatmak istemediğiniz hiçbir şeyi anlatmayın. Sadece muhabbet olsun diye, sadece konu olsun diye bazen anlatabiliyoruz. Lakin bunu yapmayın lütfen. Çünkü bu zarafet sahibi bir insana yakışmayan bir davranıştır. Gizli önemseyin, gizli kalmayı önemseyin. Çünkü merak edilen, ulaşılamayan şeyler daha değerli olacaktır. Bir de bizlerde şöyle bir huy var, aşırı açıklama yapmayı seviyoruz. İşte geç kaldım, neden geç kaldın? Uzun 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 açıklamalar yapıyoruz. Geciktiğim için özür dilerim veya beklediğiniz için teşekkür ederim en doğrusudur.
Uzun uzun açıklamalara gerek yok. Çünkü bu bana inanmalısın algısını ortaya çıkartır. Bana inanmana muhtacım algısını ortaya çıkartır. Uzun açıklamalara hiç gerek yok. Şayet açıklama yapmak olan bir ortam olursa açıklama yapabilirsiniz elbette sorulursa. Lakin anlamak istemeyene bir şey anlatmak hiç derdiniz olmasın. Anlamak istemiyorsa, o an o iletişimde kalmak istemiyorsa, egosu çarpışıyorsa, ona uygun değilse anlamak istemeyene hiçbir şey anlatamazsınız. Bu sebepten kendinizi yormayın, heba etmeyin. Zarif bir insan asla bu topa da girmeyecektir. Bir de bizim toplumumuzda kurtarıcı rol modeline bürünen insan çoktur. Kendisinden iyilik beklemeden iyilik yapmaya soyunan, her çıkmaz çatışma ortamında bir süper kahraman gibi beliren insanlar vardır. Bunlardan olmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Bu hem kendinizi yorar hem de iyilik bedelsiz yapıldığı zaman, sürekli yapıldığı zaman iyilik yaptığınız kişi inanın nankörleşir bir saatten sonra. Yaptığınız iyilik sizin görevinizmiş gibi olur. Dolayısıyla kimse sizden yardım istemedikçe ona yardım etmeyin. Yardım istiyorsanız siz lütfen yardım istediğinizi açıkça beyan edin. Biz iletişimsizlik sorunu yaşıyoruz bazen toplumda. Nasıl görmedi şu an yardım istediğimi diyoruz. Lakin bunu dile getirsek, bana yardım etmene ihtiyacım var desek muhakkak yardım edecektir o kişi. Lakin bunu karşılıksız her olayın içerisinde kendimizi bir iyilik yaparken buluyorsak, iletişim dediğimiz insanla karşılıklı olarak gerçekleştirdiğimiz modelde karşılıklıdır. Dolayısıyla siz bir iyilik yaparsınız ve beklentiye girersiniz. Hayır başka bir iş. Bakın burada karıştırmamanızı istiyorum. Çünkü hayır yaptığımız zaman, şahsen ben bir hayır yapacaksam hiç tanımadığım bir kişiye gider o hayırı yapar, arkamı döner gelirim. Teşekkür dahi beklemem. Lakin insan ilişkileri böyle yürümüyor. İyilik yaptığınızda bir beklentiye giriyorsunuz ve bir karşılık istiyorsunuz. Dolayısıyla kimse sizden yardım beklemeden, iyilik istemeden onu koşturmanızın bir anlamı yok. Sürekli koşturmanızın bir anlamı yok. Elbette ilk sefer gidersiniz ama her seferinde sizin vermeniz onu çabasız bir insan haline getirecektir ve nankörleştirecektir. Bakın evlatlarınızda da bu böyledir. Maalesef eşlerimizde de bu böyledir. Naiflik ve zarafet arasındaki farkları, o ince çizgiyi konuşmaya devam ediyoruz.
Bizler genellikle bize yapılan iltifatları almayı kendimize yakıştırmayız. Şöyle yapıyoruz. Bugün ne kadar güzel görünüyorsun veya kıyafetin ne kadar güzel dediklerinde yok canım ya bunu çok ucuz bir yerden aldık diyoruz. Veya işte pazardan aldım ben bunu diyoruz. Kendimize yakıştırmıyoruz o övgüyü. Lakin bu övgüyü de alırken dengede olmak, yani zarafet sahibi bir insan çok teşekkür ederim der ve meseleyi orada kapatır. Bir açıklama yapmaya ihtiyaç yok. Veya o pazardan almış olsanız dahi bunu söylemenize gerek yok. Zaten o onunla da ilgilenmiyor. O an yakışmış olmasıyla ilgileniyor. Dolayısıyla burada fazla tevazu göstermek, elbette ki dengede kalarak fazla tevazu göstermek maalesef sizi ezik gösterebilen kısma geçmiş oluyoruz. Zarafet sahibi bir insan eleştiriyi de, tebriği de, güzel sözü de alır ve kabul eder. Sizler de bilirsiniz, güzel sofralar hazırlarız. Gelen misafir bize der ki, ellerine sağlık, ne kadar güzel şeyler yapmışsın. Biz de deriz ki karşına, yok aman ya hiçbir şey yapmadım ya, elimde ne varsa onları yaptım. Hayır yaptın, çok şey yaptın. Misafirin için çaba gösterdin, güzel şeyler yaptın. Övgüyü kabul etmeliyiz yani. Bunu da tevazu içerisinde yapmalıyız. Bakın unutmayın, fazla tevazulu gözüken insanlar aslında özgüvensiz ve fazla kibirli insanlardır. Dolayısıyla övgüyü almayı da bilmek lazım. Önce övgüye kendimizin layık olduğunu biz kendimiz bilmezsek başkası nasıl bunu takdir etsin? Dolayısıyla övgüyü de dengede kabul etmek gerekiyor. Teşekkür ederim demek yeterlidir. Bizler bir yere gideceksek bile hemen arkadaşlarımızı çağırırız. İlişki egosu yüksek bir toplumuz. Lakin kendimizle baş başa kalmaktan korkmamamız gerekiyor. Naif bir insan, zarafet sahibi bir insan kendisini tanımaktan asla sakınmaz. Önce kendimizle baş başa kalıp kendimizi tanımamız gerekiyor. Nelerden hoşlanıyoruz? Bizim sınırlarımız nelerdir? Neler bizi rahatsız eder? Neler bizi mutlu eder? Bunu bilmemiz için sürekli birlikte gezmemize gerek yok. Ve bu şöyle bir algı da oluşturacaktır. Sürekli dışarı çıktığınızda veya bir aktivite gerçekleştirdiğinizde birilerini arayıp benle buraya gelir misin, benle şuraya gelir misin? Talepkar insanlar çok itici olurlar. Dolayısıyla ayda yılda bir ararsınız birini, bir yere davet edersiniz ve o değerli olur. Bu ince ayrıntıyı kaçırmayın lütfen.
Sürekli kendimizle vakit geçirmemek, sadece arkadaşlarımızla vakit geçirmekten zevk alıyor olmak veya bir yere gideceksek sürekli sen de gel, ben yalnız gidemem kanka, beni yalnız bırakma sözleri vardır ya, bu muhtaçlık hali doğurur insanda. Lakin yapmıyorsanız deneyin. Tek başınıza gidin bir yerlere, tek başınıza vakit geçirmeyi, kendinizi tanımayı önemseyin bu noktada. Bu çok faydalı olacaktır. Ve ayda yılda bir buluştuğunuz insanlarla da konuşacağınız muhabbetler de çok önemli. Kimse sürekli negatif konuşan, sürekli sorunlarını anlatan, sürekli dertlerini paylaşan insanları dinlemeyi sevmez. Hayat yeterince zaten zor. Dolayısıyla motivasyonu yüksek, güzel konuşan, hasbihal eden, döndükten sonra arkadaşınızın yanından bir kalp ferahlaması yaşayacağınız insanlarla vakit geçirmek istersiniz. O yüzden kimse, elbette ki dostumuzun derdini dinlemek, dinlememekten bahsetmiyorum. Ama bunu sürekli hale getirip sürekli şikayet eden bir insan olursak elbette bu zarafetten ve naif bir insan olmaktan, iyi bir insan olmaktan uzak bir hale gelecektir. Biraz önce tek başına bir şeyler yapmaktan bahsettik. Bunda en çok zorlanan biraz belki hanımefendiler. Buradan da onlara da seslenmiş olalım. Kendilerine vakit ayırmalılar. Bu günün yarım saati de olsa kendilerini dinlemeliler. Hayatının merkezlerine başkasını koyduğunuz vakit, başkalarını koyduğunuz vakit hayatınızdaki merkezde olan o insanı çok bunaltmış olursunuz. Dolayısıyla kendinize ait hobileriniz, kendinize ait ilgi alanlarınız olabilir. Hayatının merkezine başkasını koymaktan vazgeçmek gerekiyor. Kişilik sahibi bir insan hayatının merkezine önce kendisini, kendi kişiliğini, yapacaklarını, zevklerini koyar. Sonra çevresinde diğer insanlar şekillenir. Yanındaki ilişkide olduğu kişiyi de böylelikle boğmamış olur. Son olarak işleyeceğimiz konu eleştiri meselesi. Çokça eleştiri alıyoruz. Hepimiz çokça eleştiri alıyoruz. Hayatın her yerinde üslupsuz eleştiriler. Biz eleştiri konusunu da işledik. Eleştiri mi, tebliğ mi, arasındaki farklar nelerdir? Bunu da bir videoda işledik. Onları da izlersiniz. Lakin bazı eleştirilerde bazı insanlar böyle öyle bir yıkılıyorlar ki yapılan eleştiri karşısında. Elbette ki bunun kendi hayatında doğruluk payı da olabilir. Bu da onu yıkıcı bir hale dönüştürmüş olabilir. Lakin şunu kafanızdan çıkarmayın lütfen. Tavsiyesini istemediğiniz hiç kimsenin eleştirisini de kabul etmeyin. Bu kadar net bir olaydır bu.
Eleştiri yapabilir ama bu sizin ruhunuza ve kalbinize sirayet etmesin. Her eleştiriyi yapıcı olmadığı sürece, bir tebliğ olmadığı sürece kulak ardı edebilirsiniz. O kişiye güvenmiyorsanız, o kişinin tavsiyesini almıyorsanız eleştirisini de kabul etmeyin lütfen. Zarafet sahibi bir insan bunlara dikkat eder. Şayet dikkat etmezse, bu ince çizgiyi oluşturmazsa hayatında elbette hakkı yenilebilir. Daha ezik bir insan olarak bugünün tabiriyle görünecektir. Yani bu ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyor. Sınırlarımızı belirlememiz gerekiyor zarafet sahibi bir insan olabilmek için. Şunu unutmayalım. İnsan layık olmadığı hiçbir şeyi üstünde taşıyamaz. İnsan neyin fakiri ise onun zenginiymiş gibi davranır. Toplumda bunu çokça görürsünüz. Dolayısıyla layık olmadığınızı düşündüğünüz hiçbir şeyi üstünüzde taşıyamazsınız. Bu sözümüz de burada kalsın. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun, selametle kalın.
Harrem Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sundu.